O bizim kavuşmalarımız ah yarim. Normalde daha iyi söylerim de yorgunum. Biraz da dünden kalmayayım. Bu söylediğim türküyü anneannem dedemin arkasından söyledi yıllarca. Masmavi gözlü, esmer tenli, gür sesli, çok yakışıklı bir adamdı dedem. Öyle kalmış aklımda. Bana bırakmadılar diye ağladı anneannem yıllarca arkasından dedemin. Biz çocuk aklımızla gülerdik anneanneme. O ağlardı, biz gülerdik. Vallahi bak. Hep ağlardı çünkü. Uzun köprülüyüz biz. Edirneliyiz. Dedem yeni kadınla İstanbul'a yerleşmiş. Gelmedi bir daha. Sonra bir gün öldü dediler. Bu haberden iki hafta sonra anneannemi de gömdük. Ben çocuktum. Anneannemin çektiği acıyı anlayacak yaşta değildim yani. Biri aşkından öldü dedi, biri kahrından. Aşkla kahır. Kardeş ya bence. Neyse. Te orospu ayarttı adamı aldı İstanbullara götürdü de. Kadıncağız burada bir başına kaldı. Ne geliyorsa başımıza zaten bu şıllıklardan geliyor. Allah onun belasını versin. Kurusun da su vereni olmasın inşallah. Giden dedemdi ama biz hepimiz o kadına beddua ettik. Şimdi o kadın benim. Mutlu bir evliliğin başına çökmüş kara bulut, çiyan, şeytan, o kadın. Böyle düşünüyorsun iyi de. Hadi biz köy yerindeydik, cahildik. Sen okumuş etmiş gün görmüş kadınsın. Bir bana bak, bir de kendine. Ya bir erkeği ayartmaya yetecek kaç tane silahım var benim? Bir yuvayı dağıtmaya yetecek neyim var sence? Ben hiçbir şey yapmadım. Sevdim. Sadece sevdim. Ha yuvanı falan dağıtma demedim. Beni görmek istediğinde kaçmadım. Bana güzel sözler söyledi. Heyecanlandım, saklamadım. Ama gel benimle ol demedim. Karını boşa beni al demedim. Ben ondan hiçbir şey istemedim. Aramadığında aramadım. Çağırmadım, gitmedim. Ama ben çok sevdim. Bunu saklamadım. Bundan dolayı beni suçlayacaksan eyvallah. O iyi olsun da. Senin ne olmuş, benim ne olmuş hiç sıkıntı değil. Öyle seviyorum yani. Ne demiş, kiminle uyumuş, kiminle sevişmiş. Mutlu olsun da. Senin benden istediğin her şey başım üstüne. Acını acımdan tanıyorum. Ama sevme diyorsan bunu onun için bile yapamam kardeşim.